Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle Dollfliy diye bir oyun oynayacağız. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü arkadaşlar okullar başladı biliyorsunuz ki okula gittiğimden dolayı video çekemiyorum. Şimdi Dollfliy diye bir oyun var. Böyle kızımızı tasarlayacağız. Bunu yükledim şimdi. Save. Şimdi koymayalım ismini. Şimdi ilk başta ten renginden başlıyoruz. Nasıl bir ten rengi koyalım? Arkadaşlar şimdi ten rengi olarak bunu yapacağım. Bu çok güzel gerçekten. <gasps> Bu daha güzel. Bu güzel, tamam. Bu olsun. Aynen bu iyi. Şimdi göz rengi olarak mavi yapalım. Aa, bayağı varmış. Tamam, şu olsun. Diğer gözünde yine R olması lazım. Aynı mı? Aynı. Şimdi kirpik seçeceğiz. Göz rengimiz mavi. Kirpik olarak bu iyi ya. Çok yapmayalım kirpiğini. Bu iyi. Kaş olarak ne yapalım? Buradan renge basıyormuşuz. Kaş rengini basamadım. Kaş rengini ben koyu kahverengi mi yapsam? Bu olsun. Kaş rengi. Oha, daha bir sürü renk varmış. <gasps> Siyah istiyorum. Bu nasıl? Bu güzelmiş. Tamam, bu olsun. Kaşını da ne yapalım kaşını? Bu güzel. Tamam, bu olsun. Biraz sessiz kaldı. <laughs> Tamam, şimdi saç olarak bakacağım şimdi. Bu arada çok gerçekçi bir oyun. Bunu bence kesinlikle yükleyin. Ben çok beğendim çünkü. Ben kızlar için yaptım. Güzelmiş. Nasıl bir saç yapsak buna bilmiyorum tam olarak. Açık bir saç istiyorum. Ne yapalım ki ya? Birazcık da arkadaşlar konuşamıyorum. <laughs> Uzun süredir video falan çekmediğim için garip geliyor. Bu güzel. Bakayım. Kalkül olmasın. Bu güzel arkadaşlar. Aa, bu arada renk yapmadık değil mi? Doğru. Renk olarak ben bu kızın rengini, saç rengini çok açık olmasın.
Bu güzel ya aslında. Bu mu bu mu? Bu olsun. Çok güzel oldu bence şu anlık. Şimdi elbise mi yoksa böyle bir şey mi seçelim? Bence böyle bir şey seçelim. Ne seçsek? Bakalım birazcık neler varmış. Çok da bir şey yok aslında ya. Bunlar paralıymış. Kristal olanlar paralı sanırım. Parasız bir şey de çok olduğunu sanmıyorum. Ne seçsek ki? Bulamadım çok ya. Ne seçelim ya? Hepsi çok da güzel şeyler yok ki. Kötü hepsi ya aslında. Tamam, bunu seçelim. Şu an üstünde olanı. Ne, bu neymiş? Ha. Rengini ne yapalım rengini? Alttaki olanı ben bir tık böyle şey istiyorum. Sarımsı. Aynen, bak bu güzelmiş. Üst taraftaki rengi ise bu olacak. Yok, bu çok açık. Tamam, bu iyi. Bu daha güzel. Bu olsun. Tamam, başka ruj sanırım veya dudak. Kitabı yanlış yere. Heh. Tamam. Şimdi bunun dudağını biz nasıl yapalım? Güzelmiş bu. Bu güzel. Bu güzelmiş. Dudağına bu yapalım ya. Çil istiyorum aslında. Çil güzel olur bu kıza. Çilini de birazcık koyulaştıralım. Tamam. İyi bu. Başka. Bu neymiş? Ne olduğunu bilmiyorum. Gerek yok. Gözlük. Yuvarlak gözlüklerden istiyorum da çok fazla büyük bu ya. Fazla büyük istemiyorum. Nasıl silebiliyorsa. Tamam. Üf. Ay arkadaşlar, yoruldum ya. Bir de böyle birazcık sessiz konuşmalı bir oyun bu. Sesini birazcık açalım. Tamam, şimdi kolye olarak ben yıldızlı bir kolye olsa güzel olur diye düşünüyorum.
Gümüş olsun. Başka küpe olarak yine bir yıldız istiyorum. Ama küpe olmuyor gibi ya. Yok. Küpe olmasın çünkü bayağı aşağıda duruyor. Aynen, bayağı aşağıda duruyor. Bu olmaz. Maskeye gerek yok ya. Kötü duruyor maske bir tık. Yani bu bebeğe yakışmaz maske. Aslında güzel de boşuna yapmış gibi oluruz. En üste çıkalım. Vallahi çok uzun sürüyor. Şöyle sıfırdan maskesi olmasın. Arka planı ise şöyle bir şey olsa güzel olur. Başka şunu yapalım mı ya? Güzelmiş bu aslında. Bu nasıl? Bu sanırım Snapchat filtreleri gibi yapacağız. Bu güzel, bakın çiçek koyduk. Kanat zaten hayır. Ben istemiyorum zaten de. Hayvan bakayım. Ya hayvanların hepsi de paralı galiba ya. Çok da tatlıymış bu köpekler. Kedi de var, kuş da var. Oha, at bile var yani. Ama işte hepsi paralı. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. İsmini de, bu kızın ismini bence Burcu koyalım. Burcu. Evet. Çok güzel oldu. Birincimizi yaptık. Bir kız yaptık arkadaşlar. Bu bölümde bir kız yaptık dediğim gibi. Böyle tatlı bir kızımız oldu. Burcu diye isimde. Arkadaşlar o zaman bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.